Kıraat kelimesi var. İkra kelimesi de buradan geliyor. Kıraat kelimesi. Bu kelimede aynı şekilde yani yazılı veya yazısız bir metni bütün boyutlarıyla toplayıp bir araya getirip ortaya koymaya kıraat deniyor Arapçada. Yani Kur'an okumakla ilgili geçen bütün tabir, on tane tabirin hepsinde şu vardır, anlamak vardır. Anlamak vardır. Yani anlamadan Kur'an-ı Kerim kesinlikle okunmaz. Yani Kur'an okumak deyince öncelikle onun anlaşılması ve onun üzerinde düşünülmesi akla gelmesi lazım. Eğer bir insan manasını anlamadan, manasını düşünmeden Kur'an okuyorsa o teallüm değildir, o kıraat değildir, o tilavet değildir kesinlikle. Kesinlikle. Sonra tertil. Tertil üzere okumak. Yani yavaş yavaş, ağır ağır harflerin, tecvidin hakkını vererek okumak. Bir de o okunan ayetleri böyle kendimize mal ederek, içselleştirerek, anlamı üzerinde düşünerek yavaş yavaş okumaktır. Tertilin manası bu. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ tertila. Gece kalk, gece kalk, böyle yavaş yavaş, sindire sindire, ağır ağır, bütünleşerek Kur'an oku demektir. Ama hani Kur'an kursunda Hoca Efendi'nin bir tanesi hafızın birini dinliyor da talebenin biri dinliyor. Böyle delikanlı harfleri çıkaracağım diye, ayını çatlatacağım, kafa hoplatacağım diye, böyle galgale yapacağım diye ağzı şekilden şekile giriyor, böyle e, kızarıyor, acayip oluyor böyle delikanlı. Evladım diyor. Allah Kur'an-ı Kerim'de verattilil Kur'ane tertila diyor. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de verattilil Kur'ane yırtıyla demiyor diyor. Sen diyor kendini yırtacağım, perişan edeceğim, Kur'an okuyacağım diye diyor. Kur'an-ı Kerim sade, doğal bir şekilde okunur. Tabii bir şekilde okunur. Kur'an okuyacağım diye böyle insanın kendinden geçmemesi gerekiyor. Çok doğal bir şekilde, tabii bir şekilde okuyacak ama manasını düşünerek, e, anlam derinliğini düşünerek okuması gerekiyor. Yine Peygamberimiz buyuruyor ki, Allah'ın kulları bir yerde bir araya gelirler. يَتَدَارَسُونَ الْقُرْآنَ بَيْنَهُمْ. Kendi aralarında Kur'an'ı ders olarak işlerlerse diyor, Allah'ın rahmeti orayı kuşatır. Melekler rahmet kanatlarıyla orayı kuşatırlar diyor. Onların üzerine sekinet gelir. Ne demek yetedârasunel Kur'an? Kur'an'ı ders olarak okurlarsa. Yani hocam şu ayeti anlamadım ben. Şu ayetteki şu kelimeyi anlamadım. Yani nasıl öğretmen öğrenci ders işliyor? Ders havası içerisinde Kur'an-ı Kerim işlenir. Kur'an-ı Kerim okunur. Anlaşılmayan yerler varsa ne yapılır? Onlar üzerinde durulur.
Sorular varsa sorular sorulur, cevaplar alınır. Alınmaya çalışılır. Yani bir ders gibi Kur'an-ı Kerim okunur. Kur'an-ı Kerim bir ders kitabı gibi okunacak. Yoksa böyle sadece böyle okunsun, dinleyelim, ondan sonra dağılalım. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim okuma modeli yoktur. Resulullah nasıl Kur'an okurdu? Onu inşallah e, konunun devamında anlatmaya çalışacağım. Tedebbür. Tedebbür kelimesi, düşünmek, dübür kelimesinden gelmiştir. Bir şeyin arkası demektir. Yani işin arkasını, akıbetini kavramak demektir. Kur'an ayetlerini okurken Müslümanlar ayetlerin arka planında gelen gerçekler nelerdir onları düşünürler, ona göre okurlar. Yoksa düşünmeden okumazlar kesinlikle. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Biz öğüt alasınız diye bu Kur'an-ı Kerim'i kolaylaştırdık. Hala öğüt alan yok mu diyor Rabbimiz Kamer suresinde. Tezekkür kelimesi var. Bu da zikir kelimesinden gelir. Zikir ise bir insanın ruhunda bir şeyin canlanması demektir. Yani mesela ben elma diyorum şimdi. Elma dediğim zaman hepimizin zihninde bir şey canlandı değil mi? İşte Kur'an okuduğumuz zaman da Kur'an'ı tezekkür ederken de zihnimizde bir şeyler canlanacak. Canlanmıyorsa o Kur'an değildir. O kıraat değildir. O tilavet değildir. Kur'an bir başka vadide, biz başka bir taraftayız. Bu okuyuş kıraat değildir işte. Yani bir şeyleri hatırlatması lazım Kur'an-ı Kerim bize. Tefekkür, düşünmek demektir. Bir şeyin hakikatini, delillerini, aslını düşünmek demektir. Kur'an'ı tefekkür etmek demek, Kur'an'ın manasını düşünmek demektir. Manasız tefekkür olmaz kesinlikle. Fıkh etmek, tefakkuh kelimesi. Bir de ince bir anlayışla, bir kavrayışla düşünmek demektir. Kur'an'ı fıkh etmek demek, Kur'an'ın mana gerçeklerini düşünmek demektir. Kavramak demektir. İnceliklerini kavramak demektir. Sonra bir de akletmek. وَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. Onlar akletmezler. Onlar, onlar akletmezler diyor Rabbimiz. Yani akıl kelimesi Arapçada, Arapçada e, bu Arapların mesela e, tülbent örtüyorlar başlarına, poşu falan örtüyorlar ya, o poşu kafada kalsın diye, başlarında kalsın diye siyah bir çember gibi bir şey koyarlar. Ona Araplar ikal derler. Tutucudur o. Yani o tülbenti, baştaki örtüyü kafada tutar. Buna ikal derler. Devenin yularına ikal derler. Onlar o tutucudur, deveyi tutar. İşte bir insanın Kur'an'ı akletmesi demek, Kur'an okuyor ve Kur'an onu haramlardan tutuyorsa, alıkoyuyorsa, ayetler onu e, engelliyorsa, işte o Kur'an okuyor demektir.
Ama Kur'an okuyor, hala haramlara devam ediyorsa, yanlışlara devam ediyorsa o okuyuş, okuyuş değildir, o akletmiyor demektir. İşte on tane kavram. Bu on tane kavramın neticesinde Kur'an-ı Kerim okurken mutlaka anlamını düşünerek okuyacağız. Manasını düşünerek okuyacağız. Düşünmeden Kur'an-ı Kerim okumayacağız. Eğer anlamını bilemiyorsak, anlamını bilemiyorsak o zaman e, Arapçasını okuyacağız. Sonra yanındaki mealini okumaya çalışacağız. Sonra yanındaki tefsirini okumaya çalışacağız. Mutlaka ayetleri anlayıp üzerinde düşüneceğiz. Hatta Arapçasını hiç okumayı bilmiyorsak, ki bu bizim için bir ayıptır, anlamını okumaya çalışacağız. Anlamını okumaya çalışacağız. üç beş sene önce Afganistan'da B B C'nin muhabiri olan bir bayanı tutukladılar. Oradaki Müslümanlar tutukladılar. Sonra o bayanı araya birileri girmiş, kız çocuğu falan, kızı böyle ricacı olmuş. Doğum gününde serbest bıraktılar Müslümanlar o kadını. Ama kadının kılına bile dokunmamışlar. Müslümanlar, Müslümanlar bu anlamda e, asla hainlik yapmazlar. Ama Fransızlar Cezayir'e girdikleri zaman Müslüman kızları soydular ve onlarla beraber fotoğraf çektirdiler. İşte orada Müslümanlar o kadını tutukluyorlar ama kılına bile dokunmuyorlar kadının. Sonra diyorlar ki kadına, biz seni serbest bırakacağız ama bir şartla. Ülkene döndüğün zaman Kur'an-ı Kerim'i İngilizce mealinden bir kez okuyacaksın. Bu sözü veriyorsan seni serbest bırakacağız. Tamam, kadın da kabul etti bunu ve ülkesine döndü, doğum günü partisine katıldı, yedi, içtiler, oynadılar, zıpladılar neyse. Sonra kadın, sonra kadın oturdu, Kur'an'ı baştan sona İngilizce mealinden okudu. Ne oldu onun sonra? Kadın Müslüman oldu. Kadın Müslüman oldu ve ben, ben dinimin ve Kur'an'ımın dili olan bu Arapçayı öğrenmem lazım dedi. Sonra Umre'ye gitti kadın. Orada Ümmeti Muhammed'in Kabe'deki namaz kılışını şöyle seyrediyor kadın. Sonra yanındakilere diyor ki, şu manzaraya bakın diyor ya. Şu manzaraya bakın. İmam Allahu Ekber diyor, herkes rüküye gidiyor. Herkes secdeye gidiyor. İmam Allahu Ekber diyor, herkes kalkıyor. Şu emir, emir komuta zinciri diyor, Ümmeti Muhammed'in arasında olsa bizim coğrafyamızda, cümleye iyi dikkat edin. Bizim coğrafyamızda emperyalistler bize zulmedemezler. Bizim insanımıza zulmedemezler.
Kadına bakın, iliklerine kadar Müslüman olmuş kadın. Kur'an'ı öyle iyi anlamış ki, iyi kavramış ki, İslam coğrafyasına kadın ne diyor? Bizim coğrafyamız diyor. İslam coğrafyasındaki insanlara ne diyor? Bizim insanımız diyor. Bizim gibi hala misak-ı milli sınırlar içerisinde düşünmüyor kadın. Kadın aşmış, kavramış olayı. Kur'an'ın mesajını çok güzel kavramış kadın. İşte Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman böyle okunacak. Sonra kadın örtünüyor ve gazetelerde boy boy resimleri çıktı, mülakatlar çıktı kadınla. Allah selamet versin. Yani e, Kur'an Müslümanı farklı kılması lazım. Okunduğu zaman mutlaka hayatımızda bir etkisi olması lazım. Eğer etkisi olmuyorsa kesinlikle bizim okuyuş tarzımızda bir problem var. Dün okuyan Hazreti Ali, Hazreti Ali, Ali oluyorsa, Hazreti Hamza okuyor da Seyyid-i Şüheda oluyorsa, Musab bin Ümeyr, Mekke'nin serserisi olan Musab bin Ümeyr Kur'an'ı okuyor ve o güzel insan Medine'nin fatihi oluyorsa, Peygamberimize Medine İslam Devleti'ni hazırlayan insan oluyorsa, demek ki bizde bir bozukluk var demektir. Bizim Kur'an okuyuşumuz tarzını, Kur'an okuyuşumuz, okuyuş tarzımızda bir bozukluk var demektir. Allah korusun. Onun için tekrar yeniden Kur'an okuyuşumuzu bir sorgulamamız gerekiyor. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an okuyuş modeli. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kur'an okurdu. Özellikle namazlarında uzun uzun nafile namazlarda Kur'an okurdu. Namazın en önemli ruknü nedir? Kıyamdır, değil mi? En önemli ruknü kıyamdır. En hayırlı namaz kıyamı uzun olan namazdır. Yani kıraatı uzun olan namazdır. Müslümanlar namaz kılarken Kur'an okurlar ve o Kur'an sayesinde Müslümanlar şarj olurlar. Mesela sabah namazında bir sayfa, bir buçuk sayfa okuruz değil mi? Okunması gerekir. Hocalarımız hep öyle okurlar. Niye? Çünkü sabah namazıyla öğle vaktinin arası uzun. Yani uzun süre bize yetecek enerji lazım. Doping lazım. İşte onun için uzun ayetler okunur. Veya uzun sureler okunur. Diye akşamla yatsının arası kısadır. Orada kısa sureler, kısa ayetler okunur. Peygamberimiz öyle okumuştur. Ve e, mesela mesela bir insan oturamıyorsa yatarak namaz kılabilir. Rükû yapamıyorsa rükûsuz namaz olur. Secde yapamıyorsa secdesiz namaz olur. Ayakta duramıyorsa kıyamsız namaz olur. Beyniyle namaz kılabilir. Gözüyle namaz kılabilir bir Müslüman. Ama mutlaka kıraat olması lazım. Ağzıyla okuyamıyorsa mutlaka zihnen kıraat etmesi lazım. Yani namazın en önemli rüknü nedir? Kıraattır. Yani Kur'an'dır.
Yani ısrarla Kur'an namaz üzerinde durur. Israrla Peygamberimiz namaz üzerinde durur. Neden? Çünkü onda Kur'an vardır.